Ananı kim? Burada da ayna. Bak bu da benim kase. Saçma sapan bir bilgi. SC. Ananı sikeyim!
Eren çok küfür ediyor abi.
Ananı sikeyim!
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda bir sus be ananı sikeyim senin.
Küfür ediyor abi, böyle bir şey olamaz ya.
Ananı avradını severim ben. Özür dilerim arkadaşlar.
Bir sus be.
Özür dilerim.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Özür.
Bir sus be.
Ananı sikeyim!
Ananı avradını. Merhaba arkadaşlar.
Ananı sikeyim!
Merhaba arkadaşlar.
Doğrusu. Burada da ayna. Bak bu da benim kase.
Bir de ağzında nimet varken küfür ediyor ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi Eren bozdu.
Selam, ben Eren.
Taha Eren.
Taha Eren Büyük Kurban.
Allah belanı versin, gene aynı bok.
Saçma sapan bir bilgi. Saçma sapan saçma.
Gene aynı bok.
Bu ne amına koyayım ya senin ben.
Ay, bu neymiş böyle? Box office.